Arkadaşlar, Adem abinin kuzuları için yaptığım e, süt içirme düzeneği bitti. Şimdi birazdan Cihangir'le birlikte kuzuları emzirmeye gideceğiz. Bakalım ne kadar faydalı olacak. Nereye gidiyoruz Cihangir?
Adem amca ya.
Evet, komşumuz Adem amca. Keçimizi de ondan almıştık değil mi?
Evet.
Tamam. O bizden bir kuzu emzirme aparatı yapmamızı istedi. Biz de yaptık. Şimdi ona gidiyoruz.
Baba bir de o o şirin mi şirin O tatlı mı tatlı?
Heh.
Kuzucukları elleyebilir miyim?
Evet. <laughs>
Ne?
Evet. Her yerde kar var Cihangir.
Evet. Bu sonunda kış yani. Ben de kaç saattir kışı bekliyordum.
Evet.
Sonunda geldi.
Uludağ şurada, karşıda.
Bir gün, bir gün geldi.
Uludağ.
Uludağ'da çok güzel ya.
Evet.
Baba kamera çekmiyor.
Çekiyoruz Cihangir.
He.
Evet, Adem abinin evine yaklaştık.
Oha. Bunlar da geldi.
Kim?
İşte.
Evet, köpekler de gelmiş.
Ama yine.
Bak geliyor ama kavga edecekler değil mi oğlum? Ne yazık ki kavga ediyorlar.
Evet. İşte siz kulaklarınızı sadece bizim şeylerimize kulaklarını.
Dur bakayım.
Ne olmuş ya? Burada köpeklerin yolu var. Herhalde.
Hadi geç sen.
Aha. Ben geçiyordum. Aha sesler geliyor.
Bağır Adem amcaya.
Adem amca.
Aha. Teşkilat geldi. Şşt, geç bakayım. Geç.
Baba. Baba. Ya.
Evet Cihangir değil mi? Kö- köpekler biraz kavga etti.
Baba bir geçtik seni özledi.
Onları ayırdık şimdi. Kümese giriyoruz.
Baba. Baba. Bir geçtik seni özledik baba.
Dikkat et Cihangir, kayma.
Baba.
Ha.
Bu kadar kuzu nasıl böyle ya? Ya. Bir şey görmüş ya. Şimdi de
Dikkat et orada bak, telden tutun. Telden. Yan taraftan, yan taraftan. Yan taraftan ha. Evet, ahıra geldik. Adem abinin ahırına. Devam et. Allah. Adem abi de burada işte. <laughs> Evet Adem abi, ilk başta şöyle bir bak. Nasıl olmuş?
Tabii ki
Şöyle. Şey yapmak lazım hocam.
Ne abi? Arka tarafına mı?
Aa, bir ufak böyle yatıyor ya.
Tamam. Tamam tamam. Onu bastırdığımız zaman aslında tutuyor onları. Bastırınca oynamıyor da. Deneyelim bakalım abi.
Evet.
Daha çıktı.
Evet. Yapıyoruz.
Bu böyle kaldı. Burada kimse var mı? Çıktı oğlum.
Bak Cihangir, annelerini emiyorlar. Bak gel.
Anneler mi? Evet.
Bir bakayım. Hı hı. Ne? Oha! Dur dur dur. Uy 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 uy. Uy uy. Baba imdat! İmdat!
Evet, Adem abi şu an hazırlıyor. Adem abi ne var bunların içinde?
Bunlar inek sütü ve yumurta.
Yumurta.
Yumurtanın sarısı.
Sarısı sadece.
Baba bak!
Ha.
Baba bak!
Vitamin olarak.
Anladım abi.
Baba bak! Bir şey tuttum.
Evet.
Ne güzel.
Tabii bunlar delik değil.
Delik değil mi abi?
Gel.
Maşallah. Hepsine maşallah.
Hemen
Evet.
Evet, hazır bakalım.
birini keçi öne şöyle zannettim.
Ha. <laughs> Yan giremiyorlar.
Ne güzel.
Bak işe yaradı.
Bunlar nerede? Aa, bu kuzuyu çok sevdim ben. Kuzuyu ben çok sevdim. Adem amca ben bu Adem amca ben bu kuzuyu çok sevdim.
Ha? Hangisine?
Bu. Siyah olan. Ne güzel. Siyah olanı çok sevdim ben. Bunlar da fazla fazladan annesini seviyorlarmış ya. Buna baksana bu.
<laughs> Öyle annen emde ya.
Çok seviyor.
Annelerine, aynen annelerine gidiyorlar.
Ha. Hadi siz gidin bakalım.
Çok da büyük. Adem amca.
Efendim.
Şu siyahı ben çok seviyorum.
Gel. Gel, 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 gel.
Alışana kadar biraz geçecek herhalde değil mi abi?
Yani.
Evet, ama işe yaradı.
Gel buraya.
Evet Cihangir, kapanış yap bakalım hadi.
Hoşçakalın.
Evet, ne diyecektin?
Ee, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.